Sen kuvveti kendinden mi biliyorsun? Kafam çalışıyor falan. Kendinden mi biliyorsun? O ne yanlış etti ki Allah bu işi aldı ondan. Sen kendinden mi biliyorsun ya? Allah'ım bizi bir an evvel uyandırsın. Amin. Ölüm uyandıracak, ne fayda? Allah düşmanım diyor. Biz ona dostum diyoruz. Nasıl oluyor bu? Hem beni sevdiğini iddia ediyorsun, hem benim düşmanlarımı dost ediniyorsun. Nasıl oluyor bu ya? Bu olmaz diyor Cenab-ı Hak. Olmaz. Olmaz. Benim mülküm de bu olmaz. Yanlış yapıyorsunuz kullarım. Dikkat edin. Dünya uğruna yapıyorsunuz değil mi? Dünyevi menfaatler uğruna. Çok yanlış yapıyorsunuz. Estağfurullah. Kella bel tuhibbunel acilete ve tezerrunel ahire. Vucuhun yevmeizin nazretun ila rabbiha nazra. Sadakallahu aleyhi. Kullarım çok yanlış yapıyorsunuz. Yaptığınız doğru değil. Nedir o yanlış? Dünyayı tercih ediyorsunuz. Dünyayı seviyorsunuz. Ahireti ikinci plana atıyorsunuz. Dünya olmasa olmaz diyorsunuz. Ama ahiret olmasa da olur diyorsunuz. Fesubhanallah. Dünyada ne kadar kalacaksınız? Ahirette ne kadar kalacaksınız? Dünya geçici ya. Bak sizden önce hiç görmüyor musunuz ya? Dedeleriniz, atalarınız, krallarınız, padişahlarınız, zenginleriniz, ağalarınız, paşalarınız kim kaldı ya? Hem de 300 sene yaşamış, 400 sene yaşamış, 500 sene yaşamış, 600, 700 bin. Yaşamışlar bak kimse kalmamış. Beldelerine bakın virane olmuş, yok olmuş. Siz de gideceksiniz ya. Ha, köylere gidiyoruz ya Anadolu'ya. Kendi köylerimize gittiğimiz zaman da siz de gidiyorsunuz ya. O eski evlere bir bakın ya. Bakın ne adamlar yaşamışlar. Köyüme gittiğimde onları görünce hepsi gözümün önüne geliyor, hatırlıyorum. Bu evlerde ne amcalar yaşadılar ya. Babalarımız yaşadı, dedelerimiz yaşadı. Hiçbiri kalmadı. Hiçbiri kalmadı. Canla başla o bir tane köyde yaşlı vardı. Bizim yaşadığımız, doğduğum ev yıkık falan öyle duruyor ya. Dedi ki ya buraya gelin de işte şey yapın dedi yani. Tamir edin, yapın dedi. Rahmetlik benim babamın adı Hasan idi. Rahmetlik Hasan amca dedi şu köşe şu taşları ta dedi aşağı köyün dibindeki o büyük dere akıyor oradan. Oradan dedi sırtıyla dedi taşıyarak bunları yaptı dedi ya vesaire. Şunu diyeceğim. Bak canı çıktı oraları yapana kadar ne oldu? Bıraktı gitti. Ne oldu? Yıkık. Diğer bütün bu kadar gökdelenler bilmem neler o yazlıklar kışlıklar bırakıp gidiyorsun arkadaş. Ve geriden neler oluyor onların işlerinde. Bıraktığın kimseler neler yapıyor. Sen kabirde neler çekiyorsun. Ya dünyada ev yapmayalım demiyor zaten. Ev yapmayın demiyor ki dinimiz Cenab-ı Hak. Yapın zaruret helalinden, haram katmayın. O evi yaparken, evi yapmaya çalışırken namazı terk ettiğin zaman da sıkıntı. Orucu yediğin zaman sıkıntı. Düşüyorsa eğer zekatı vermediğin zaman sıkıntı. İmkanın var, haccı vazifeni yapmıyorsan sıkıntı. Şunu da yapayım, şunu da yapayım, çocuğu da evlendireyim, kızı da vereyim, efendim torunu bilmem, şu sorun bilmem ne bilmem ne. Oho, ölüm geldi. Ölüm geldi. İmkanın olduğu an sana hac farz idi. Ama sen o farzı geciktirdin. Sonra da yaparım dedin. Ondan sonra da ölüm geldi, ayvayı yedin, ayvayı mı yedin, zehri mi, ne yediysen yedin orada Allah muhafaza.
Pişmanlık daha fayda olmaz. Ya Rabbi ben hac yapacağım. Azrail Aleyhisselam biraz müsaade et, ben hac yapacağım. Bir an ne ileri ne geri. Allah'ımız buyuruyor, haber veriyor. Ne ileri ne geri. Tamam. Yani ahireti unutmayalım. Emirleri çiğnemeyelim. Yerine getirelim yani. Yasaklardan kaçalım. Yasaklara gitmeyelim. Yoksa evde yap, arabada al en iyisinden. Tamam. Zengin ol yani. Müslümanın zengin olması çok iyidir ya. Ama hangi zengin? O çok iyi olan zengin hangi zengin? Adam bak medrese yapıyor. Adam diyor ki medreseyi yaptığı gibi diyor ki talebelerin hiçbirinden aylık almayacaksınız diyor hocalara. Bütün masraflar bana ait diyen adamlar var. Az da olsa bu ümmet der ya. Ondan sonra bak olmazsa 3-5 Müslümanın bir araya gelip böyle faaliyetler yapması var. İşte böyle adamlar Allah versin ya. Öbürkülerinin kazandığı başına bela olur. Bela olacak evet. Ahirette mal biriktirdin habire. Allah için bir şey yapmadın. Sonra orada dağ gibi ateş sırtına yükleniyor, taşı. Taşı beni. Nasıl taşıyacaksın ya? Zekatını ver ki hafiflesin. O yük, o ağırlık gitsin. Namazını terk etme ki kefaret olsun ya. Allah Allah. Müslümana, akıllıya zenginlik iyidir. Daha güzel dinini yaşar, daha güzel yardım eder, verir, veren el, alan elden ne olur? Üstün olur. Tamam mı cemaatimiz? Hazreti Osman radıyallahu anh çok büyük zengindi. Ama zenginliğini ne yaptı? Nereye kullandı? Müslümanların mescit yeri yok, mescit yeri aldı. Para bulamıyorlar. Müslümanların suyu yok, kuyuyu satın aldı. Müslümanlar harbe gidecekler, teçhizat yani silahı, zırhı, oku, Hazreti Osman radıyallahu anh vesaire. Bak, akıllı Müslüman zengin olması çok iyidir. Bu Allah katında çok büyük makam. Buyurun yarın ahirette cennetin kapısına gelecek, ya şehit açacak, ya alim açacak, ya da zengin açacak. Hangi zengin, hangi şehit? Allah için şehit olan. Allah için efendime söyleyeyim malını infak eden. Allah için okuyup okutan, anlatan. Bu üç kişi kapıya gelir, bunlardan biri açacak. Birbirlerine ikram ederler. O der sen aç, o der sen aç. Derler ki bize şehit olmanın yolunu ey alim sen öğrettin. İnfak etmenin yolunu ey alim sen öğrettin der zengin. Şehit böyle derler. Onun için bu kapıyı açmak sana aittir. En layıkı sensin derler alime. Alim tam açacağı sırada geri durur. Der ki hayır der. Bu kapıyı açma görevi, vazifesi bu zengindir diyor. Neden? O bana yardım etmeseydi, kitabımı, kıyafetimi almasaydı, elektriğimi, suyu mesela bugünkü imkanlarla kıyas şey olarak yapmasaydı ben ne yapamazdım? Ben okuyamazdım. Ben hoca olamazdım. Dön dolaş anahtarı kime veriyorlar?
Cömert zengine veriyorlar. Cömert zengin, Müslüman cömert zengin. Yani zenginlerin var ya, cenneti kazanmaları o kadar kolay ki. O kadar kolay ki. Ama şeytanlar bıraksa adam alay ediyor, dalga geçiyor. Zenginlerin diyor, efendim zenginleri istismar etmek için diyor, onların diyor paralarını, onların mallarını diyor, yemek için diyor, bu alimler var ya diyor, onları nasıl kandırıyor diyor, onlara nasıl böyle vaatlarda bulunuyorlar. Allah hidayetinizi versin ya. Kur'an böyle söylüyor. Sen bu şekilde kime çatıyorsun? Allah'a çatıyorsun. Resulullah böyle vaat ediyor. Allah vaat ediyor. Allah ve Resulü vaat ediyor. Buraya çıkan hoca da Allah'ın ve Resulünün buyurduklarını ne yapacak? Onları söyleyecek. Onun dışına çıkamaz vesaire. Bunlar da zenginler de tabii işine geliyor demek ki onların. Onlar da o medyayı dinleyerek bundan sonra ben hiçbir cemaate yardım etmeyeceğim. Sen bilirsin. Sen bilirsin. Gene geldi Mahmud Efendi rahmetullahi aleyhinin sözü ki zengin medreseye yardım ederken kesmiş birden de bir daha yardım etmeyeceğim demiş de Subhanallah demiş. Acaba ne hata etti o? O ne yanlış etti ki Allah bu işi aldı ondan? Sen kendinden mi biliyorsun ya? Sen kuvveti kendinden mi biliyorsun? Kafam çalışıyor falan. Kendinden mi biliyorsun? İki telefon ediyorum iki yere, iki bilgisayarda bir şeylere giriyorum. Of dünya. Kendinden mi biliyorsun bunları ya? Kendinden mi biliyorsun? O aklı yaradanı düşün. O fikri sana veren Allah'ı düşün. Ve o yaptığın işlerde arabandır, uçağındır, gemindir. O petrolleri, o malzemeleri, ham maddeleri yaradan Allah'ı düşün. O yağmuru veren Allah Celle Celaluhu'nu düşün. O güneşi çaldıran Allah Celle düşün ya. Bakırını, gümüşünü, altınını bak 1 gram altın bin bilmem kaç para. Allah Allah. Bu altınları kim yaratıyor ya? Bu petrolleri kim yaratıyor? Bak kaç para benzin bilmem mazot şuyu buyu. Vay bize vay cemaatimizin. Allah'ım bizi bir an evvel uyandırsın. Amin. Ölüm uyandıracak. Ne fayda? Ne fayda? Ölüm uyandıracak. Ennasu niyam. Bütün insanlar uykuda. Feyza matu inteba. Öldüklerinde uyanacaklar buyuruyor Hazreti Ali radıyallahu anh Efendimiz. Ne fayda? Şimdi ne sağa dönebiliyorsun, ne sola dönebiliyorsun, ne konuşup derdini ifade edebiliyorsun. Bana su ver bile diyemiyorsun, susuzluktan yanıyorum. Son nefes, son nefes, ölüm anı. Ne yapacaksın? Estağfurullah bile diyemiyorsun daha. Sardılar seni kilime. Allah Allah, aldı götürdüler yıkamaya. Attılar morka. Yarın öğlen mi ikindi mi neyse. Çok kolay olacak değil mi orada işler? Sen şimdi Allah'a düşman ol. Resulullah'a düşman ol. Sen Kur'an'a düşman ol. Sen şimdi medreseye, tekkeye düşman ol. Saruğa, sakala, çarşafa alay et, dalga geç. Söv, say, aleyhte konuş. Geçen Düzce'ye gittim bir orada konuşmalar diyor.
Sakallar böyle. Bu sakallar, bu şalvarlar, bu... Ya yeter, doymadınız mı ya? 100 senedir sakala, şalvara, 100 senedir çarşafı şerife hakaret ediyorsunuz. Doymadınız mı ya? Usanmadınız mı ya? Biraz Allah'tan korkun. Biraz da dönün şu sakal, cübbe, şalvarı eleştirdiğiniz kadar keşke Yahudi'yi onda birini eleştirseydiniz ya. Keşke Hristiyan'ı, ateisti, mecusi eleştirseydiniz. Keşke şu zalim Çin'i eleştirseydiniz. Keşke şu İngiliz'i, Fransız'ı, Alman'ı, o Müslümanlara, kadınına, kızına, çoluğuna, çocuğuna neler ettiler. Keşke onda bir ya. Şu Allah diyen, şu sünneti yaşamaya çalışıyorum diyenleri eleştirdiniz. %1'ini onlara eleştirseydiniz. Yazıklar olsun size ya. Bu nedir ya? Buna bir son verilmeyecek mi? Allah'ım kurban olduğum Allah. Artık ya Rabbi işimiz hakikaten sana kaldı. Yok işte sahibimiz. Koca bir şehir, koca bir millet, çoluk çocuk yanarak ölüyor. Anasının babasının kucağında, göz önünde kurşunlara diziliyor. Evleri barkları yıkılıyor. Evlerden barklardan çıkartılıyor. Zor işler ya. Ya Rabbi yeniden ülkemizi tez de yakında Osmanlı'ya çevir ya Rabbi. Amin. Kuvvet senin, kudret senin sevgili Allah'ım. Avrupa'nın, Amerika'nın, Rusya'nın, bütün kafir devletlerin güçlerini al ellerinden. İslam'ı ve ehli İslam'ı son derece aziz ve kebir eyle. Amin. Küfrü ve ehli küfrü son derece hakir ve zelil eyle. Amin. Hasbunallahu ve nimel vekil.
ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون.